Aslında hiçbir mecradan duymadım. Ablam ve öğretmen arkadaşları arasında bu durum gündemdeydi ve ben de iş yerime gelen Kızılay aracında bu nedenle üç tüp kan vererek donör olmayı tercih ettim. Hayır, ilik bağış bekleyen bir yakınım yok. Bir Kızılay temsilcisi tarafından arandım. yedi yaşındaki bir lösemi hastası çocukla vermiş olduğum dokunun uyuştuğu haberi geldi. Öncelikle e, kök hücre bağışı yapmayı kabul edip etmediğimi sordular. Ben de kabul ettim. İlk olarak beni bir Kızılay aracına yönlendirdiler. Hem e, teyit etmek hem de kan değerlerime bakmak amaçlı kan vermemi söylediler. Gittiğimde Kızılay aracındaki arkadaşlar zaten ismimi biliyorlardı. Benden tekrardan bir kan aldılar ve e, sonuçlar çıktığında, herhangi bir problem olmadığında tekrardan temsilci tarafından aranacağımı söylediler. Yaklaşık iki hafta kadar sonra temsilci tarafından tekrardan arandım e, ve herhangi bir problemin olmadığını bana ilettiler. Bundan sonraki süreç için de e, bağışı nerede yapacağım ve sağlık tetkiklerini nerede yapacağıma dair bir merkez belirlememi söylediler. Bir de yöntemi seçmemi istediler. İki tane yöntem vardı. Bir, işte e, omurilikten şırıngayla çekim, iki periferik yöntem. Ben bunun tercihini yaptım ve İstanbul'daki merkezi tercih ederek tetkiklerim için tarih bekledim. İlk olarak bir hafta kadar sonrasında tetkiklerim için İstanbul'a çağrıldım. Çok detaylı bir tetkik gerçekleştirildi. Bundan sonrasında herhangi bir problem yoksa işlem için davet edileceğim söylendi. Ee, ve on üç Aralık iki bin yirmi bir günü için tekrardan program yapıldı. Ben periferik yöntemi tercih ettiğim için beş gün öncesinde orada olmam istendi ve aşılamaya başlanacağı belirtildi. E, aşılama başladı. beşinci günün sonunda on üç Aralık iki bin yirmi bir'de işlemim gerçekleştirildi. O an aslında hayatın normal döngüsü bir durmuş gibiydi. Yani farklı bir telaş, farklı bir heyecan geldi. Ve e, yeni bir görev gelmişti ve bu bambaşka bir görevdi. Çok farklı, tatlı bir telaş, heyecan, aynı zamanda bir stres de vardı. Çünkü detaylarını öğrenmiştim aslında bu durumun. Belki de ben yetişemeden çocuğu kaybetme durumunun olduğunu da söyledikleri için ya da bende uymayan bir durumun olabilmesi durumunda iptali söz konusu olacaktı. Bundan dolayı biraz telaşım vardı. E, ailem benim gibi gözleri dolu dolu karşıladı. Zaten e, ufacık bir konusu geçtiğinde bile kelimeler düğümleniyordu. Çevrem de keza öyleydi. Yöneticilerim, e, iş arkadaşlarım, yakın çevrem, tanıyan, tanımayan bütün arkadaşlarım veya haberini duyduğum kişiler hepsi çok destek oldular. Süreci benim kadar en yakın takip ettiler.
Ve çok büyük anlam kattılar bana. Bir çocuğun hayatına dokundum ve yaşam mücadelesine umut oldum. Hayatın bu kahramanlık için beni seçmesinden dolayı çok şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü bu kahramanlık belki de kalbimin hiç keşfetmediğim bir yerine dokundu ve bana çok büyük bir anlam kattı. Hayır, henüz hiç mektuplaşmadım ancak iyi olduğunun ve kontrollü bir şekilde tedavisinin devam ettiği bilgisini aldım. Hayır, hiç düşünmedim. Çünkü bu süreçle ilgili olarak vazgeçişlerin karşıdaki kişiyi ölüme sürüklediğini biliyorum. Bu konuda çok bilgi almıştım. Sağlık durumumda herhangi bir aksilik çıkmadıkça e, bu durumdan kesinlikle vazgeçmeyi düşünmedim. Sağlık bilgiler benim de karşıma geldi ama en doğru kaynaklardan bilgi almalarını tavsiye ederim. Ben Kızılay ve TÜRKÖK'ten çok detaylı bilgiler aldım. Onlar da gereksiz bilgilere itibar etmesinler, herhangi bir sorun yaşamasınlar. Bir gün bu yolu gözleyen siz ve sevdikleriniz olabilir. Donör olun ve ihtimalleri artırın.